Cihazı açıyoruz. Sıradaki test için. Şimdi burada bir on yazılım görünüyordur inşallah. Deus iki başlığa bağlandı. Bastık. Hassas full ton programında demin test yapmış. Şimdi program dört hızlıya geçtik. Arkadaşlar hemen hızlıca ayarlara geçelim. Ses çıkışı sekiz, ses filtresi sıfır, equalizer geç, Square sesindeyim. Ses tipi Square. Artık bu nasıl okunuyor ben bilmiyorum. Şimdi burada diyor grab, bunu geç. Zemin dengesi iki de burada. Bunları size göstermem gerekiyor ki akılda herhangi bir soru kalmasın. Ayrım altı nokta sekizmiş arkadaşlar. Ben de şöyle bakayım. Arada yansıyor, telefondan göremiyorum. Burada ses perdesi, ton ses perdesindeymiş. Kapak sıfırda. yirmi üç yirmi dört yine filtre koymuş. Sessiz iki. Ses perdesine yine geldik. Buradan da çıkıyoruz. Hassasiyet doksan. kırk K H Z frekans. Demir yedi. Tepkime üç. Sesli yanıt dört. Ses eşiği sıfır. altı nokta sekiz ayrım, yine aynı bölüme geldik. Hızlı gördüğünüz gibi yirmi sekizlik bobin. Her testte yirmi sekizlik bobin, zaten bir başlığım var. Başka başlığım yok. Gerek de duymuyorum çünkü yetiyor. Arkadaşlar şimdi burada toprak ayarına geçiyorum. Telefonu yine şöyle tutmam gerekiyor. Hızlı program dört fabrikasyon hiç ellenmemiş orijinal ayarlar. seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen dört. Tuşu bırakmadan seksen beşe çıktı tekrar. Neyse, burada ayar tuttuğunu kabul ediyoruz. Arkadaşlar zaten şöyle bakıyoruz stabilitesine. Herhangi bir sorun yok. Burada bakın kapağa geliyoruz, sinyal. Bak. Hızlı da kapağı bu şekilde algılıyor. Zeminin mineral olduğunu size şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Zemindeki mineral oranı çok fazla arkadaşlar. Yani bu öyle göründüğü gibi değil. Başka cihazların Minelab G P Z yedi bin bile normal toprak programında burada yani çıldırıyordu adeta. Buradan geliyorum şimdi asıl meseleye. Şimdi burada yetmiş santim derinliğinde kavanoz kapağı demiştik. on santim çaplı ve bir on yazılımıdır. Bakın. Başlığı neredeyse sürütme derecesine kadar getirmeme rağmen arkadaşlar hiç yani ufak bir, yani bunu ben bu arazide seni durdurmaz bir kere. Bunu siz de biliyorsunuz.
Hiç arkadaşlar, yani bu cepheden gelelim. Yani cephe değişmiyor. Yani çok değişmez. Burada da bu cepheden de bir şey yok. Yani şimdi ekranı şöyle gösterip bunu da kapatalım. Sıradaki programımıza geçelim. Hızlı program dört.